Böyle hem
Me see your hands up. Everybody right now.
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Herkese selamünaleyküm dostlar. Bugün her zamanki beamng Drive'deyiz ama pat pat süreceğiz. Ve her kaza yaptığımızda arkadaki yük de artacak. Yavaştan çıkalım yolumuza. Yalnız çalışma sesi de çok güzel arabanın. Pat patı zaten bilenler bilir. Türkiye'de yani özellikle köylerde bayağı kullanılan bir araba pat pat. Çok da sevilen bir araba. Bunu da bir Türk mod yapımcısı yapmış bu arada, onu da söyleyeyim. Hani bunu bir Türk'ün yapması çok iyi bir şey. Çünkü BeamNG'de çok fazla Türk mod yapımcısı yok. Hani var ama sayılı yani. Çok böyle toplasan dört beş tane vardır belki. Yani Türklerin de bu oyunda mod yapması gayet güzel bir şey. Harbi modu kaliteli yapmış yani. Yapan adam kimse bilmiyorum. Galiba Kadir, arkada Kadir yazıyor çünkü. Bak aşağıda bakın, kasanın altında Kadir Tarım yazıyor. Büyük ihtimalle bir Türk mod yapımcısı yapmış bunu. Harbi kaliteli yapmış. Derken aman aşağı gitmeyelim.
Lan oğlum ya Rabbi ya Resulallah.
Bu köprü çok dar, geçemeyebiliriz buradan ya. Ya araba geri gitmiyor bu arada. Şöyle dört çeker alalım. dört çekere de alabiliyoruz arabayı. Hı. dört çeker de çekiyor tabi. Geri iki çekere çekeceğim. Zorlandığımız yerlerde dört çekere alırız gene.
Yok ya. Yok ya.
Bu arada şu anda arkamızda yük yok. Boş kasayız hani. Kaza yaptığımızda dört yüz kilo dört yüz kilo arttıracağız her kazada. Hazır şöyle köprüde boşken geçelim bakalım. Hop şuradan gidecektik toprak yoldan. Yani sesi falan harbi güzel olmuş modun. Bayağı gerçekçi hissettiriyor. Ama araba yalnız ya bizim araba geniş diyeceğim ya bizim araba da geniş değil. Gerçi araba da değil bu pat pat. Yola sığmıyoruz ya. N P C'ler bütün yolu kapatıyorlar. Aman ufaktan bir dokundurduk da sorun yok gibi sanki.
Ulan yirmi gidiyorum.
<laughs> Sorun yoktu ama artık var yani, toplayamadık. Dostlar şu anda aracımıza dört yüz kilogram yük yükledim. Gördüğünüz gibi iki tane odun attım. Sol üstte de gözüküyor ağırlık. bin dokuz yüz elli dört kilogram oldu. Vallahi o maviliydi herhalde o. Mavili araba yüzünden yanlış hatırlamıyorsam maviliydi. Toplayamadık direksiyonu, yarıma gittik yani. Bir de bir şey merak ettim. Şimdi ben pat patlardan çok anlamam ama benim bildiğim kadarıyla direkt bunların kafası dönmüyor mu sağa sola?
Now let me see your hands up. Everybody right now, hands up.
Yani bu modda sadece tekerler dönüyor mesela. Benim gördüklerimde direkt kafa dönüyordu böyle sağa sola. Belki böyle versiyon da vardır, bilmiyorum yani. Bir yorumlara yazın bakalım. Böyle bir versiyonu var mı yoksa yapımcım böyle yapmış bunu. Araba da bu arada dört vites, onu söyleyeyim. Araba değil gerçi, pat pat diyelim. Araba diye mi geçiyor acaba bu gerçekte, onu da bilmiyorum. Motor diye de geçiyor olabilir. Çünkü bir silindirli bir motoru var zaten, elli beygir araba da. Hızlandı mı toplaması zor oluyor. Ama sesi harbi çok hoşuma gitti ya.
Çok güzel yapmışlar sesini. Keşke şey olsa mesela, atıyorum motoru özelleştirme falan getirseler daha iyi olur. Şu an tek bir motor var, elli beygir. Özelleştiremiyoruz da motoru. Hani ne bileyim böyle bir şeyler ekleseler, ne bileyim turbo olur, bir şey olur veya daha farklı motor seçenekleri olur. Daha iyi olurdu mesela motorları yükseltebilseydik. Böyle bir şaka makinesi yapardık yani, şunda bir iki yüz üç yüz beygir yapabilsek şöyle ön kaldıra kaldıra gideriz yani. Öyle bir şey yaparsa mesela mod yapımcısı çok iyi olur. Hadi Renault. Yani burada durmalık bir şey yok. Boş zaten sağın solun. Evet, N P C'ler sakin sürüyor bu arada. Bu haritayı ilk defa oynuyoruz. Herhalde bu haritada öyle basmaya çok şey yapamıyorlar yani. Baksana hepsi yavaş yavaş gidiyor. Ya da zaten kötü şoför oldukları için bu yollarda süremedikleri için yavaş gidiyor da olabilirler. Yalnız şu dönemeç yollarda biraz yavaşlayalım da. Toplayamıyoruz, edemiyoruz arabayı, ondan sonra kopuyor gidiyor. Dörde de atalım vitesi. Söyledim mi hatırlamıyorum da dört vites bu arada, haberiniz olsun. dörtten fazla yok yani. Zıplaya zıplaya gidiyoruz valla. Güzel topladık. Peugeot'u da geçelim. Yalnız araba harbi. Araba diyorum hala pat pat yani. Biraz kontrolü zor. Kaybettim mi toparlamak zor yani. Kardeş sen ne yapıyorsun, üstüme kırıyorsun ya. Evet, rot kol yamuldu. Mecbur yükselteceğiz yükü. Dostlar şu an dört yüz kilogram daha yük yükledim arabaya. Toplamda sekiz yüz kilogram yük yüklemiş olduk. Sol üstte de görünüyor. Arabanın total ağırlığı iki bin dört yüz altmış beş kilogram oldu. Zaten bin altı yüz kilogram arabanın hiçbir yük yokken ki ağırlığı. Yalnız marş sesi beni benden alıyor ya. Marş sesi de çok güzel. Ama hala bana mısın demiyor yani. Çekiyor pat pat. Çok rahat bir şekilde hiç zorlanmıyor şu anda. Arkada sekiz yüz kilo olmasına rağmen. Bakalım sınırlarını zorlayacağız bugün yani. Bayağı bir şey yükleyeceğiz. iki ton üç ton artık ne kadar alabilirse. Yani haritayı da bilerek böyle bir harita seçtim. Böyle toprak yollar falan var ya. Yani hafif böyle köy havası versin istedim. Bu haritayı seçtim o yüzden. Bak şurada yanda su mu da var. Hatta yanlış hatırlamıyorsam ileride şu suyun üstünden geçecektik. Aynen bak araba geçti bile. Hadi bakalım. Pat pat geçebilecek mi? Geçti. Zaten çok da derin bir yer değil yani. Burada bu şey değil mi? Bayağı bayıldı şu anda pat pat. Bak dış kameraya geçelim. İkinci vites yemiyor yani. Bire düşüyorum, bir de kesicide gidiyoruz. Yani böyle büyükte hem rahat çekiyor hem de motor öyle aman aman bir ısınmıyor yani. Herhalde top speed yetmiş beş falan ya. yetmiş üçü gördük çünkü şu anda maksimum. Böyle bir dört çeker almak istiyorum. Daha hızlı giderim acaba? Yok. Aynen.
Dediğim gibi motor güçlendirilseymiş daha iyi olabilirmiş yani. Ama ileride belki gelir o da yani motor özellikleri falan. Oğlum sen adam yanlıya yanlıya geldi lan. Dostlar şu an dört yüz kilogram daha yük yükledim. Yani toplam arkada bir nokta iki ton yük var. Yani bin iki yüz kilogram yapıyor. Total ağırlığımız da iki bin sekiz yüz otuz kilo oldu. Yani şu anda bin iki yüz kilogram çekecek pat pat. Bakalım çekecek mi? Valla yine bana mısın demiyor gibi çekiyor yani. Çok hızlı gitmiyor yani, o kadar güçlü bir motor yok da bayağı torklu herhalde. Çok rahat çekiyor çünkü kalkarken bile hiç zorlanmadık. Ufaktan bir el frenini dönerim hiç şuradan. Dönemedik. Lan araba tıkandı ha. Yani ikinci vitese atıyorum bak yemiyor. Bir de çıkacağız mecbur. Arkada da trafik oldu mu diyeceğim, olmuş sayılır. Şunlar da geliyor arkadakiler. İyice trafik olacak. Normalde biz hep N P C'lere çok yavaş gidiyor diye şikayetçi olurduk. Trafik oluştururlardı. Şimdi biz çok yavaş gidiyoruz. İşte devir tersine döndü. E çok bayılıyor ya. L dördü alacağım bir. Gerçi L dörtte de hızlı gitmez ki. Bakalım kaçta gideceğiz. Aynen çok hızlı gitmiyor. Biz en iyisi buradan geri dönelim ya. Aşağıda bir otoban gibi bir yer olması lazım. Şu iki çekeri alayım. Ya Allah aşkına görmüyor musun? Bak bak bak. Bu da gelecek vuracak. Durduk yere bize kaza yaptırdılar ya. Dostlar şu anda bin altı yüz kilogram yük yükledik aracımıza. Yani dört yüz kilogram daha arttırdım. Fakat şöyle bir şey yaptım. Şu an total ağırlığımız bin altı yüz kilogram gözüküyor. Çünkü modun kendi seçeneklerinden tam olarak bin altı yüz kilogram ayarlayamadım yani. Ya geçiyor ya daha az oluyor. O yüzden taş attım içine iki tane. Şu bin dört yüz kilo. Şu küçük taş da iki yüz kilo zaten. bin altı yüz kilogram ediyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir de bunlar hareket ediyor yani. Bak frene bastım mı falan öne geliyorlar böyle. Düşürmememiz lazım. Eğer bunu düşürürsek de bu yükü gene arttırmak zorunda kalacağız. Daha inşallah kapak kırılmaz. Kırılacak gibi duruyor. Hatta biraz hızlanıp şöyle frene bir koysak şöyle. Tamam. Daha da kırılmaz o kapak. İleri attık yükleri. İşte bu da fiziktir yani. Hem eğlence hem de öğretici videolar var. Bizim videolarımız böyle. Hem
Me see your hands up. Everybody right now.
Dostlar şu anda dört yüz kilogram daha yük yükledim ve iki ton oldu aracımız. Bu arada bu taşlar bayağı dengesizmiş yani. Devrildik direkt. Hatta sözümü bile bitiremedim. Ne diyordum? Hem öğretici hem de eğlence kralıyız yani bak. Şeyden fizik dersi de veriyoruz. O yüzden bir like'ınızı alırım. Nasıl bağladım ama? Güzel bağladım. Yalnız araba harbi çekmiyor şu anda. Evet, Allah bizi solladı. Evet. İlk defa N P C'ler bizden hızlı gidiyor. Normalde böyle bir şey olmazdı. Bak bu da basacak basacak yapıyor. Gaza ne yapıyorsun? Tampon mu yapıyorum? Bak freni bir koyacağım şimdi çarpacağım bana. Yalnız harbi bir araba çekmiyor ya. Ön kaldıracak gibi oluyor bu arada. Baksana şuna. Hatta şunu az bir şey daha arkaya çeksem şöyle. Lan kapağı kırdık. Biraz elimizin ayarı yok herhalde. Bir daha yükleyelim şunları.
A few moments later.
Dostlar ben şimdi tekrardan yükledim ama kapak yok. Mecburen böyle devam edeceğiz. Arabayı yenilersek şey yapacağız. Çünkü yükseltmek zorunda kalacağız. Düşürmememiz lazım bunları. Hatta şöyle frene basayım biraz daha kaysınlar ileri. Oğlum sen ne ara gaz verip verip duruyorsun lan?
Soytarı. Trafik canavarı ya. Gel geç bakayım hadi. Yani sol şerit bomboş, tamam mı bak. Hani sağ şeritten yavaş gidilir ya. Sağ şeritten gidiyorum. Hepsi de sağ şeride dizilmiş arkama. Hiçbiri soldan geçmiyor. Geç sen de. Ha. üçe atsak yer mi? Yiyor gibi sanki be. Sanki yedi gibi. Hafif de bir rampa var burada, yokuş aşağı gibi böyle. Buradan sola döneceğiz. Aman işte düşürmesek çok iyi olacak da düşürdüğümüz için mecburen yükselteceğiz yükü. Dostlar şu anda dört yüz kilogram daha yükledim ve iki bin dört yüz kilogram oldu araç. Bayağı bir ağırlaştı. Bakalım yine kalkışta zorlanacak mı yoksa zorlanmayacak mı? Genelde zorlanmıyordu pat pat. Valla gene çok rahat kalktı. Çözemedim ben pat patı ya. Bayağı torklu bir motor var herhalde bunda da, o zaman yokuşlarda niye çekmiyor? Torklu olsa yokuşlara çekmesi lazım. Baksana şu an yokuş yok. Üçüncü vitese geçemiyoruz yani. Baksana ikiyi devirlendiremedik bile daha. Yani dediğim gibi eğer mod yapımcısı yaparsa şöyle motor güçlendirmesi veya özelleştirmesi falan, hani kendini özelleştirebilsek harbi daha güzel olur yani. Tamam gerçekte böyle bir şey olmasa bile bu bir oyun sonuçta hani. İnsanın canı ister olan yükselteyim de şuna böyle dört ton beş ton yük yükleyeyim bakalım ne kadar kaldırabilecek pat pat diye. Öyle şeyler yapabilirdik. Daha zevkli olurdu hatta motor güçlü olsaydı. Çünkü daha hızlı giderdik. Ama şu an böyle yetmişte falan gidiyoruz maksimum. Şu an zaten yetmişi bile göremiyoruz. kırkta gidiyoruz. Hadi bakalım yokuş aşağı ufaktan bir hızlandı gibi. Buradan sağa dönecektik ama işte hız kesmememiz lazımdı. İnşallah devrilmem. Ne güzel devrilmedik. Hadi düştük bile kadar. Hadi L dördü aldım çek. Tam L dörtte çekiyor. Yani tek silindir motorun da böyle şeyler yapması da efsane yani. Tek silindir motor şu anda iki bin dört yüz kilogram yük çekiyor yani. Araba var ya can çekişiyor şu anda. Bizim kariyer modundaki kedi gibi oldu. Ama halen de ön kaldırmadı, helal olsun yani patpata. Ben kaldır diye bekledim. Böyle, böyle bir yokuş arkada yani iki bin dört yüz kilogram yük. Ama ufaktan bak bak sanki böyle tekerlerin bir bağlantısı kesiliyor gibi yerden. Ha kaldırdım kaldıracak bak. Ufaktan bir kaldırıyor önü bak. Şuradan şöyle soldan gidelim. Dostlar bunun max olur bu kadar. Yavaştan videoyu sonlandırırım. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.